Donuyoruz bence şu anda.
Kısacık Ömür derken senin boyunu kastetmedim. Sor sor, istediğin sertlikte sorabilirsin.
Zaten. Sonra <laughs>
Tabii ki.
Dobra kız, samimi insanı, Gonca Vuslateri, dış mekanda biten evliliğini,
evliliğin en sevmediğin tarafı ne oldu?
Boşanmak kısmı çok.
iç mekanda parasız geçen zamanlarını Show TV'ye anlattı.
Hiç parasızlığın dibine vurduğun zaman oldu mu?
İnanılmaz, hem de ünlüydüm ya.
Onu andı, ona teşekkür etti. Hayatını hangi ünlü isim değiştirdi?
Sonra kafasını kaldırdı masadan, dedi ki az biraz sabır. Sen dedi ileride Juliette Binoche gibi oyuncu olacaksın dedi.
Eski defterler açıldı, içini döktü. Cem Yılmaz'a olan küskünlüğünü nasıl bitirdi?
Geçen hafta bir haber çıktı Cem Yılmaz'la barıştılar diye.
Ya Cem Yılmaz'a ben niye küseyim yani?
Oysa ki umutluyduk güzel bir bahar havası yakaladığımız ve Gonca Vuslateri ile Boğaz havasında harika bir sohbet yapacağımız için.
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bu hafta sonu konuğum Türk sinemasının en başarılı kadın oyuncularından sevgili Gonca Vuslateri deyip yanına geliyorum.
Vallahi müthiş bir giriş oldu. Öncelikle teşekkür ederim. Bu güzel yaza merhaba zamanında Ömür. Bu yıl
Emin misin? Donuyoruz bence şu anda. <laughs>
zaten şöyle durarak bu güzel yaza merhaba diye.
Ömür Sabuncuoğlu ve Gonca Vuslateri kaybolan güneşe rağmen sıcak bir giriş yapıyor sohbete. Konu nasıl olduysa evliliğe ve düğününe geliyor.
Yalan yok aslında, az önce çok güzel bir güneş vardı. Güzel de bir mekandayız. Dedik ki her köşesinde tatlı tatlı bahara merhaba pozları verelim ama <laughs> senin için saçımı yaptırdım.
Saçlar ve...
Merdivenlerden iniyoruz. Sanki benim böyle bir evlilik daha yaparsam onun provası gibi bir <laughs> merdiven iniş şeyi oldu diye.
Bir evlenip boşanmışlığı var zamanında. O günler geliyor aklına.
İnmiş miydiniz merdivenden o zaman, hatırlıyor musun?
Valla Atilla'nın Özdemiroğlu'nun evindeydim. İki basamak vardı ama ben o <laughs> canım sıkıldıkça o basamakları kullandığım oluyordu yani böyle.
Vardı. <laughs>
Uzun uzun merdivenden inmedim. Ben de biraz programdan önce konuştuk, nazara biraz fazla inanıyorum.
Aha.
Bence topuklu merdiven pek girişmeyelim derim <laughs> düğünlerde.
Değil mi? Gerek yok aynen.
Biraz korkuyorum diye yani.
Peki olabilir mi hayatında ikinci bir evlilik?
Tabii canım, neden olmasın? Yani güzel bir şey.
Evlilik mi? Zor değil mi ya?
Düğün, pasta, misafirler. <laughs>
Hüsranla da bitse hala evlilik fikrine sıcak Gonca Vuslateri.
Geçen çok yakın bir zamanda işte bayram için kuzenlerimle birlikteydim.
İki tane kuzen Ceren ve Kamer'in evliliklerini kıskanarak <laughs> geçti bütün bayramı.
Gerçekten mi?
Vallahi o kadar tatlı eniştelerim var ki yemin ediyorum. Çok güzeldi, böyle dua ettim yani olursa böyle bir şey olsun diye. Fena mı olur bir dünyada her bir partnerle, bir yol arkadaşıyla o yolculukları yapmak? Kısacık ömür zaten.
Peki evliliğin en kısacık ömür.
Kısacık ömür derken senin boyunu kastetmedim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Memnunum.
Kısacık ömür zaten deyip ömüre bak.
Çok fark yok ama.
Hayır canım, ben biraz topuklu giydim diye
Var mı? Ha, tamam. <laughs> Ben de giyeceğim az sonra.
Dobra kız, harbi kız dedik ya onun için. Hakikaten öyle. Ne sorsak hakkını veriyor sorunun.
Peki bir şey soracağım.
söyleyeceğim.
Evliliğin en sevmediğin tarafı ne oldu?
Evliliğin en sevmediğim tarafı boşanmak <laughs> kısmı çok. <laughs> Evlilikte en sevmediğim şey boşanmak.
2015'te evlenip 2018'de boşandığı Edip Burak Erdoğan'ı güzel yad ediyor.
Benim çok güzel bir evliliğim vardı. Çok tatlı bir insandı yani. Hiç öyle sıra dışı bir boşanması yani fiziksel ve ruhsal hasarlar verilerek değil de daha dünyevi farklılıklardan dolayı bir hani farklı şeylere inanmak, farklı şeylerin peşinden koşmak, onlar bir süre sonra birliktelikleri bozuyor diye düşünüyorum.
Hı.
Kendisi bir daha evlenmiş, geçen gün duydum.
Öyle mi? Aa, harika.
Ve çok mutlu oldum. O kıskançlıkla ben hemen önümüzdeki <laughs> Yok, vallahi evlilik güzel bir şey. Mutlu olan arkadaşlarımın çok güzel bu işi becerebildiğini görüyorum yani.
Hı hı.
Geçmiş geçmişte kalsın, biz İstanbul'a dönelim. Manzara harika.
İstanbul'un en sevdiğim esintisi yani böyle hafif bir için ürperiyor yaza girerken son artık sert rüzgarlar. Ama olağanüstü bir manzaraya ve zenginliğe sahibiz diye düşünüyorum. Ömürcüğüm ne diyorsun?
Kesinlikle.
Denize doğru bakarken çıkan martı sesleri aklına Ata Demirer'i getiriyor.
Evet, güzel bir deniz havası da aldık ha.
Şöyle bir onu da aldık.
Menekşeler bahar çiçekleri içinde. Şu an burada Ata Demirer olsaydı o martının çıkardığı sesin aynısını yapardı biliyorsunuz.
Yapar mıydı?
Aynısını yapardı o sesin. O martı da dönüp cevap verirdi. Onun arkadaşı zannedip.
Sezen Aksu taklidinin başarısını biliyoruz.
Hı.
Sezen Aksu burada olsa ve İstanbul Boğazı'nı anlatsa nasıl anlatırdı?
Bu kadın beni bir gün dövecek böyle zaten. <laughs> Sen diyecek ne yapıyorsun diye kulağım yok zaten, çok eğleniyor da. Çok iyi gülen ve çok güzel güldüren bir kadın. Ama herhalde şu anda burada olsaydı Ömürcüğüm seninle <laughs> şöyle güzel İstanbul Boğazı'na karşı gözleri kısılırdı, rüzgarı dinlerdi. Ki şu anda biraz evine de yakınız. Cama çıkıp şöyle yapacak diye
Yakınız, evet. Görüyorum hatta şu an.
Bir gün Sezen Aksu'nun evindeyken minik serçenin dublörlüğünü bile yapmışlığı var.
ben bir gün kendisinin evindeyken boşanma zamanı <laughs> depresif depresif halde bazen Sezen Hanım'ın evinin önünden geçerken teknedekiler böyle el sallıyor.
Adres vermeyelim de.
Fakat Bizim de saç <laughs> kesimimiz o dönem aynıydı. Ben dedim ki Sezen Hanım ben siz olarak el sallayabilirim. Ha, salla bakayım, yap bakayım dedi oradan dedim. <laughs> İnsanlar olsaydı. Ben diyor öyle durmuyorum diyor, böyle yapıyorum falan diyor. Çok komik bir şey vardı.
Şu anda da aynı şey gerçekleşiyor. El sallamak ister misin? Sallıyorlar zaten. Diyorum ki burada daha fazla üşümeden, sağlığımızı evet, tehlikeye atmadan.
Üşümeden, deniz bizi çarpmadan, tabii Marmara'nın esintisi kolay değil Asya Avrupa arasında köprü olmak. <laughs> Bunun bir cereyanı olacak, bunun bir bedeli olacak yani.
Fazla üşümeden sohbete içeride devam ediyoruz. Konumuz yeni filmi Allah Yazdıysa Bozsun.
Film hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Vallahi heyecanlıyım ben de yani.
Fragmanını da izledim. Çok eğlenceli gözüküyor. Keyifli bir film.
Fragman eğlenceliydi çok.
Biraz anlatır mısın konusunu?
Valla aslında benim uzun zamandır ben çok romantik komedide oynamadım. Oradan geleyim yani. Fakat bir şekilde böyle yaşamımda komediye bir giriş yaptım. Bu da çok çok güzel bir hikaye yine. Aslında biraz daha komedi, romantik komedi şeklinde bir şey. Yani tam komedi performansının ötesinde bir tatlı bir aşk hikayemiz de var orada.
Hı hı.
Burak Yamantürk, Öznur Serçeler ve Pelin Öztekin'le birlikte oynadığı filmin öyküsü oldukça ilginç.
Çok yakın arkadaşım işte evlenecek, evlenmeden önce hepimiz onun yeni işte oturacağı evin içinde böyle bir yastığımızın altına anahtar koyuyoruz. Biz de ileride evleneceğimiz kişiyi görelim diye.
Böyle bir şey mi varmış?
Fakat ben rüyamda en yakın arkadaşımın evleneceği çocuğu görüyorum. <laughs> Böyle bir hikaye.
Hı.
Rüyanda beni gördüğünde uykun mu kaçtı?
Görmedim sizi. Gittim başkasını gördüm.
Sevgilim,
Asla. Ya bırak! Esiyor zaten. Ben dosya bırakıcısı mıyım be?
sen bayağı komikmişsin ya.
Usta! Hakikaten çok saçma bir şey ya. Şu anda ne konuşuyoruz biz ya?
Filmdeki arkadaşının eşi olacak çocuğa aşık olma paradoksu çok fena. Ömür Sabuncuoğlu soruyu soracak ama zorlanıyor haliyle.
Peki böyle hiçbir arkadaşının, ya arkadaşın demeyeyim, düzeltiyorum.
Sor sor. İstediğin sertlikte sorabilirsin.
Sonra <laughs>
Tabii ki, tabii ki. Çünkü amaç burada benim vereceğim <laughs> yani ben nasıl bu soruyu döndürebilirim? Profesyonellik burada başlıyor falan diyorum.
düşünmüyordum ama sorayım o zaman.
Sor bakalım. Hiç başıma geldi mi? Arkadaşımın aşkına aşık oldum mu? Sor ya.
Buyurun. Buyurun. <laughs> Sordum.
Hayır olmadığım için çok rahat yani.
Hiç olmadı mı? Yani şöyle söyleyeyim, yani bir arkadaşının, erkek arkadaşından hoşlandın mı hiç?
Hayır.
Bir arkadaşımın erkek arkadaşından hoşlan.
Bir kız arkadaşının <laughs> erkeği.
<laughs> İstediği kadar da olmadığı için menajerim dikeldi. Şu an oturuşunu değiştirdi, dik dik bana.
Bunu sormayacaktım da sor deyince sorayım dedim bari.
Çünkü olmadığı için çok kolay yani.
Eskilere takılan, onlarla yaşayan biri değil. Eski sevgililerinin nişanlarına gidecek kadar üstelik.
Çok mutluluğun peşinde bir kadınım ya. Ve mutluluğumu birinin benimle kuracağı saadetin kemerine takamam yani. Hani hiç öyle bir şeyim yok.
Hı hı.
Ama yani mesela Afrika'da bir yere seyahate gideceksem ve biletimi uyurken çalsalar <laughs> ömür boyunca affetmem gibi geliyor.
Hı hı.
Ben çok eski sevgilimin nişanına gittim. <laughs> Göbek attım Ömürcüm bana hiç anlatma ya.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Zor olmuyor mu?
İyi o gitti. Ben hiç o defterleri tutmadım ya. Ben o defterleri çok sobaya attım yani. Kim nasıl mutluysa, bu dünya çok kısa. Hayat çok kısa yani. Dünyada yaşayabileceğin şey çok kısa. Ömür kısa diyemiyorum ben, <laughs> biliyor musunuz? Ömür'ün programına geldim. <laughs> Ömür kısa, ömür kısa diyemiyorum. Hayat, dünya kısa falan diyorum yani.
Sıkıntı yok ya, ben kabullendim. Ne yapayım?
Başka bir şey.
Bu kadar.
Yok hayır, tatlılığından söylüyorum. <laughs> Ama çok güzel oluyor çünkü. Ömür çok kısa diyorum. Ömür bana bakıyor. Ömür sen çok kısasın.
Okey. <laughs>
<laughs> Aynen.
Filmin adı Allah Yazdıysa Bozsun. Hayatına Allah yazdıysa bozsun dediği birileri girdi mi?
Bir erkeği görüp Allah yazdıysa bozsun dedim mi hiç?
Şimdi insanlık hali <laughs> dediğimizde, yani insanlık hali oldu yani.
Oldu mu? Neydi peki?
Bir daha Allah korusun dediğim oldu. <laughs> Yani o hepimiz hayatında oluyor herhalde yani. Bir daha mı Allah korusun falan filan diye bir
Hangi özelliği bu cümleyi söyletti sana beyefendinin?
tekrar özelliği. <laughs> Tekrar edecek yani tekrar aynı tecrübenin geldiği.
Sosyal medyada barınaktan sahiplendiği bir köpekçikle videolarını koydu. Hayvancağız sevmeyi bilmediği için biraz asi.
Biz seni sahiplendik. Bak niye böyle yapıyorsun? Arıyorum Yıldız Tilbe'yi. Aa!
Peki sen de barınaktan bir çok tatlı bir köpek sahiplendi.
<laughs> Aldım. Hepimizi ısıran mı diyorsun şu an?
Evet. Çok komik ama yani.
<laughs> İnanılmaz.
Evet.
Herkes arıyor, mesaj atıyor. Goncacığım bunlar gerçekten mi yaşanıyor diye. Çünkü sevilmeyi o kadar bilmiyor ki sevilmeye geçtiği zaman dişlerini gösteriyor. Hiç dişlerini geçirmiyor ama yastıkları ısırıyor, bir şey yapıyor. Yani sevilmeyi bilmiyor. Hep beraber sevilmeye şey yapıyoruz.
Sen de tehdit ediyorsun, seni Yıldız Tilbe'ye veririm diye.
<laughs> Evet. Ben o konuyu biraz özümde öyle bağladım yani. Şimdi arıyorum diyorum. Şimdi arıyorum. Şimdi Çin'e telefon açıyorum diyorum. Orada kötü kötü festivaller var hayvanlarla. Hep böyle tehdit ediyoruz hayvanı evde. Arıyorum şimdi falan diye.
Aha.
Ve çok eğleniyoruz yani 7 hayvan oldu evde yani.
Oo, harika.
Evet.
Biraz derinlere inelim istiyoruz. Bir isim var, onun için hayatında büyük öneme sahip.
Meral Okay.
Meral Okay numarasını arkadaşımın telefonundan gizlice alıp tanışmak istiyorum diye aradığımda böyle çok şey, konservatuarda okuyorum, zor bir zamanı.
Arkadaşının telefonundan gizlice telefonunu alıp tanışmak için aradığı rahmetli Meral Okay, Gonca Vuslateri'nin hayatına dokunan bir kadın olmuş.
Şimdi tabii o dönem çok zordu. Yani ama benim de dişlerim ayrık, bilmem ne, işte zaten az çok sen de beni özel hayatımda tanırsın. Beni bıraksan televizyonda eşofmanlarım, pijamalarımla çıkarım. Şöyle bir hayata her şeyden kolay sıkılan varlığım, güzellikten de sıkılır bazen. Hiç istemem, saçımı boyamam, kendime bakmam. Yani böyle dururum, pasaklı olmam ama daha doğal bir yerde bulurum yani hani kendimi. Neyse ben tabii öyle gittim. Meral Hanım kapıdan içeri girdi ve girdiğinde bana şöyle yaptı. Önce bir dik dur. Bir de biliyorsun önce o böyle otoriterdir.
Otoriter.
Ama bir yandan da sarılıp böyle affedersin hani mıncırasın, yanaklarını sıkasın gelir, kendini tutarsın yani bu nasıl bir varlık diye. Allah'ım gani gani rahmet eylesin, çok kıymetli bir varlık yani. Tabii ki çok uzun mesaim olmadı. Oturdu benimle 3,5 saat. Müthiş bir sohbet etti. Dedi ki ellerini yemeyeceksin. O dişlerini birleştir dedi. Şehirli kızın dedi dişleri aralık olmaz dedi. O bir algıyı anlattı. Kendisi öyle düşündüğü için değil ama.
Meral Okay'ın o gün verdiği öğütler hayatını değiştirdi.
Sonra kafasını kaldırdı masadan, dedi ki az biraz sabır. Az biraz sabır. Çalış, git başka işler yap. Sen dedi ileride Juliette Binoche gibi oyuncu olacaksın dedi. Git dedi çalış. Ondan sonra ileride dedi uyuyacak vaktin kalmayacak. Bu canım gözlerinin altı çalışmaktan moraracak, düşecek. O kadar çok çalışacaksın. Az biraz sabır, git başka iş yap dedi. Ve ben hakikaten çıktım Ömür kapıdan. Dedim ki bir dakika sen konservatuar okuyorsun. Şu an bir dur. Hiçbir şey yapma oyunculukla ilgili.
Paraya tamah etmeyen bir ünlü oldu hep. Parasız kaldığı çok dönemde olmuş üstelik.
Hiç parasızlığın dibine vurduğun zaman oldu mu?
İnanılmaz. Hem de ünlüydüm ya.
Ünlüydün.
Evet.
Ömür Sabuncuoğlu hayatından neyi çıkarmak istediğini soruyor. 2013 yılını işaret ediyor ünlü oyuncu.
Hayatındaki neyi çıkarmak isterdin yaşadıkların arasında?
2013 senesini olduğu gibi çıkarmak isterdim. O kadar.
Kayıplar. Değil mi?
Kayıplar, evet. Kayıplar, çığlıklar, şeyler. Yani bir kıyamet aurası benim için. Onu çıkarmak isterdim.
Yıllar öncesiydi. 2015 SİYAD ödül töreninde yaşananlar Gonca Vuslateri'nin hayatında önemli bir yere sahip. O gece Atilla Özdemiroğlu'na onur ödülünü o vermiş ve devamında yaptığı konuşmayla olay olmuştu.
Gecenin bir yarısı çok bunalımlı bir zamanımda ve oyuncu olarak kendime hiç inanmadığım bir zamanda sana mesaj attığımı biliyorum. Atilla lütfen ben çok zengin bir oyuncu olmadan ölme. Lütfen bunu gör <laughs> çünkü sana bunu göstereceğim diye. Ve sen de bana bekleyeceğim Gonca dedin. Seni çok seviyorum.
Bu olay sonrası sahneye çıkan Cem Yılmaz, Gonca Vuslateri'nin gözyaşlarını tiye almış, bu olay günlerce konuşulmuştu.
Değerli hayranı olduğum kıymetli büyüklerim, sinema severler, basın mensupları, misafirlerimiz ve Gonca Vuslateri. Atilla abinin ensesini gördüm. Ve hatırladım, dedim Atilla abi ben bir gün zengin olursam dedim. Oldum. Ve dedim olursam dedim onur ödülü alacaksın dedim. Nitekim o da oldu.
Aradan geçen 7 yıldan sonra Cem Yılmaz'la barıştıklarını öğrendik, mutlu olduk.
Geçen hafta bir haber çıktı Cem Yılmaz'la barıştılar diye.
Evet, bir Cem Yılmaz, Cem Yılmaz'a ben niye küseyim yani? Şimdi şöyle bir şey var. O galiba Siyat'tan aslında
Evet.
iki kelimeyi bir araya getiremeyecek kadar çok heyecanlı bir kızın ardından sinema dünyasındaki başka bir ustaya ödül verecek biri çıktığında nedir, ne diyor ünlü Freddie Mercury? <laughs> Show must go on diyor yani. Show devam etmeli.
Bugün eğlenerek hatırladığı o olay zamanında üzmüş Gonca Vuslateri'yi.
Ülkenin en önünde eğilecek komedi ustalığında önünde eğilecek isimlerinden biri Cem Yılmaz. Ha ben kendi içimde çok işte kızdım ya niye böyle oldu bilmem ne, niye böyle yaptı falan ama de gel göklere çıkaracak değil yani. Orada insanların çok acımasız bir laf etmeyeyim ama özellikle komedide seyircinin, izleyen ve gözlemci tarafının gamsızlığına hep uyanık olmak gerekir.
Aradan geçen zaman unutturdu yaşanan kırgınlıkları.
Orada kendisi çıkıp bir şey söylemese başka biri çıkıp derdi ki işte iki kelimeyi bir araya getiremedi, ağladı, zırladı falan filan bir şey yaptı diye. Dolayısıyla adam çıktı ve orada esprili bir şey yaptı ve ben de orada onun söylediklerine çok güldüm. Ama imajine olarak arkadan gelen tesadüfi, Atilla'nın vefat etmesi vesaire bir sürü şey olması belki hani oradaki enerjiyi biraz daha bir küskünlük kaosuna bürümüş olabilir ama memlekette 30 bin tane dert var. Ne Cem Yılmaz ne ben oturup herhalde birbirimizi düşünmemişizdir diye hayal ediyorum. O yüzden de çok kıymetli biri yani. Ben 35 yaşındayım. O da kaç yaşında bilmiyorum ama Hani ileride bir araya gelinebilecek, birlikte bir şey yapılabilecek, hoşbeş karşılanıldığında yüzüne elbette gülümsenecek bir insan Cem Yılmaz. Yani o biraz öyle şey oldu. Ben de fena değil, küçüktüm yani.
O anlarda oyuncu olduğunu, şovun devam etmesi gerektiğini unutmuş Gonca Vuslateri.
Bazen oyuncular da oyunun dışına çıkabiliyor. Bunun bir oyun olduğunu, bunun bir şov olduğunu unutabiliyor. Ve hayatın bir gerçekliğini bir oyun, bir masal aracılığıyla anlatmaktansa bazen anlatıcı yitiriyor o şeyi, Ömür. Kenara çekiliyor ve hayat o acımasız gerçekliğiyle laps diye tepeden böyle sahnenin ortasına düşüyor. Ve sen sofrada kırılan her şeyden sorumlu bir varlık olarak aman Allah'ım ne oldu diye geziyorsun.
Hı hı.
Benim için öyle bir akşamdı o.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz bir kez daha Gonca Vuslateri'ye.
Sen komedi filmleri çekmeye devam et. Bizleri kahkahayla güldür.
<laughs>
Sen dramada da çok iyisin. Çok güzel drama projelerinde de bizimle ol. Hep hayatımızda ol.
Ya Ömür. Çok çok teşekkür ederim yani.
Ve çok teşekkür ediyorum.
Bu arada gerçekten Ömür hazır senin programındayken bunları böyle iç içe çok çok sevmez, çok hoşlanmaz böyle övelim övelim devamlı Ömür'ü ama hakikaten sana da bu tatlı özel hem program için hem de senin bu tatlı kitap projende sevgili Pınar Öğün'le bize yer verdiğin için burada bir kez daha teşekkür etmek istedim sana.
<laughs> Rica ederim. Ben çok mutlu oldum. İkiniz de olduğunuz için.
Biz de çok mutlu. Bizi şahane komik bir yolculuğa çıkardın. Elimiz ayağımız titredi. Bu kadar sahneye çıkıp sayfalarca iş ezberliyoruz. Sen bizi titrettin. Çünkü çocuklara bir şey vermek, insanlara gülümseyeceği bir hikaye.
Evet.
Yani hedef insanların mutlu olması olan şey her zaman çok heyecan verici oluyor. Ve benim gibi canlı durumlarda <laughs> pot kırabilecek biri için harika büyük provalı bir iş oldu. Oturdum, düşündüm nasıl yapacağız, edeceğiz diye Pınar'la. Çok eğlendik. Çok teşekkürler.
Harika. Ben teşekkür ediyorum. Filmin de gişesi bol olsun inşallah.
Amin. İnşallah. Teşekkürler.